Afyon yarı yarıya stop bölgemiz on üç kırk ve kesin stop bölgemiz on iki on beş arasında yatay süreci devam ettiriyor. on üç kırk direnç olarak çalışmaya devam ettiği için öncelikle o bölge üzerinde kapanışları mutlaka sağlaması gerekiyor. Geri çekilme güç kazanma durumunun on iki on beş kesin stop bölgemiz altına geçişler devam ederse derinleşme ihtimaliyle karşılaşılabilir. O yüzden on iki on beş bölgesi altındaki kapanış durumlarında mutlaka kesin stop durumunu değerlendirelim. on üç kırk yarı yarıya stop bölgemiz üzerindeki kapanış durumlarıyla beraber bir sonraki ara direnç bölgesi on üç doksan beş ve yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayıcı en önemli direnç bölgemiz on beş yirmi beş bölgesi. Bu bölge üzerine çıkışları sağlayamadığı sürece geri çekilme, güç kazanma durumlarının alt desteklere devam etme ihtimali sürecektir. O yüzden on iki on beş bölgesindeki kesin stop noktasını önemseyerek takip etmeye devam edelim. on beş yirmi beş bölgesi üzerindeki kapanış durumlarıyla beraber yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesinde yükseliş durumunu devam ettirerek şablon bölgemizin üst noktası yakın hedef bölgemiz on altı otuz beş bölgesine yönelebilir. Bu bölge kısada yapmış olduğu önemli zirve bölgesi. Bu bölge üzerindeki kapanış durumlarıyla beraber de kanal bölgelerimizin üst noktası on yedi ve yirmi bölgesine kadar devam edecek yükseliş durumları oluşabilir. Bobet kısa tepkisi hareketler oluştursa da bu bölgede yatay bir süreç devam ediyor. on sekiz yirmi bölgesi yarı yarıya stop bölgemiz, on yedi altmış bölgesi de kesin stop bölgesi olarak takip etmemiz gereken en önemli destek bölgelerimiz. Bu bölgeler altına geri çekilme, güç kazanma durumlarıyla karşılaşırsa şablon bölgemizin alt destek noktası on altı kırk beş ve kanal bölgelerimizin ara destek bölgesi on beş bölgelerine kadar da devam eden geri çekilme ihtimalleri oluşturacağından dolayı on yedi altmış bölgesi altındaki kapanış durumlarında kesin stop durumunu değerlendirip alt desteklerden lot çoğaltma işlemleri oluşturulabilir. Yapacağı tepkisel hareketlerde ara direnç ve yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayacağı yirmi elli bölgesi en önemli direnç noktası olarak takip etmemiz gerekiyor. Bu bölge üzerine çıkışlar oluşturamadığı sürece geri çekilme, güç kazanma durumunun alt desteklere devam etme ihtimaliyle karşılaşılabilir. Fakat yirmi elli üzerinde kapanış durumlarıyla yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesinde yükseliş durumunu devam ettirip yakın hedef bölgemiz yirmi bir yirmi bölgesini test ettikten sonra şablon bölgemizin üst noktası yirmi iki elli ve kanal bölgemizin üst noktası yirmi beş bölgesine kadar devam edecek yükseliş durumlarını gerçekleştirme ihtimalini yirmi elli üzerinde yapacağı kapanışlarla başlatabilir. Batı Söke hızlı bir tepkisel hareketle yakın hedef bölgemiz on sekiz bölgesini test etmiş fakat üzerinde kapanış sağlayamadan tekrar geri çekilme, güç kazanma durumuyla ara destek bölgesi on altı on beş bölgesinde tutunma hareketlerini sağlamaya çalışıyor. Bu bölgede tutunma hareketlerini sağlayabildiği sürece tekrar yukarıya tepkisel hareketleri gerçekleştirme ihtimalini devam ettirebilir ve ara direnç yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayacağı on yedi yirmi beş bölgesi üzerindeki kapanışlarla da yukarıya yükselişlerin tekrar devam etme ihtimalini çoğaltabilir. Fakat on yedi yirmi beş bölgesi üzerine çıkışları sağlayıp kapanışlar oluşturamadığı sürece tekrar geri çekilme, güç kazanma durumlarıyla karşılaşırsa yarı yarıya stop bölgesi olarak on beş, kesin stop bölgesi olarak da on dört yirmi beş bölgesini takip etmeye devam ediyoruz. Bu bölgeler önemli destek bölgelerimiz. Altına geçiş ve kapanış durumlarından sonra geri çekilmenin derinleşme ihtimali çoğalabilir. on yedi yirmi beş üzerindeki kapanışlarla tekrar on sekiz bölgesinde bulunan yakın hedef bölgemizi test edip üzerindeki kapanışlarla beraber kanal bölgemizin üst noktası on dokuz elli bölgesine kadar devam ettireceği yükseliş durumlarını gerçekleştirebilir. Çimbeton iki bin yüz kırk beş yarı yarıya stop bölgemiz bin sekiz yüz elli kesin stop bölgemiz arasında yatay süreç bu haftada devam etmiş.
Ve yapacağı tepkisel harekette yarı yarıya stop bölgemiz iki bin yüz kırk beş bölgesi üzerine çıkışları sağlayamadığı sürece kesin stop bölgemiz bin sekiz yüz elli bölgesini test etme ihtimali oluşturabilir. bin sekiz yüz elli bölgesi altındaki kapanış durumlarıyla da bir sonraki destek bölgemiz bin beş yüz seksen ve daha sonra da şablon bölgemizin ara destek noktası bin iki yüz ve alt destek bölgesi bin bölgesine kadar devam eden geri çekilme ihtimalleriyle bin sekiz yüz elli bölgesi altındaki kapanış durumlarıyla karşılaşılabilir. O yüzden bin sekiz yüz elli bölgesi altındaki kapanış durumlarında mutlaka kesin stop durumunu değerlendirmemiz gerekiyor. iki bin yüz kırk beş bölgesindeki yarı yarıya stop bölgemiz üzerine çıkışlar oluşursa ara direnç ve yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayıcı en önemli direnç bölgemize iki bin beş yüz bölgesine tepkisi hareketleri oluşturabilir. Bu bölge üzerindeki kapanış durumlarıyla beraber de yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesinde yükseliş durumunu devam ettirip şablon bölgemizin üst noktası iki bin yedi yüz yetmiş beş ve yakın hedef bölgemiz üç bin bölgesini test etme ihtimalini oluşturabilir. Göltaş yarı yarıya stop bölgemiz üç yüz on iki elli bölgesinde tutunma hareketleriyle yatay bir şekilde devam ediyor. Bu bölge altına geçişler oluşturmadığı sürece yukarıya tepkisi hareketleri gerçekleştirme ihtimalini devam ettirebilir. Fakat üç yüz on iki elli bölgesi altındaki kapanış durumlarında kesin stop bölgemiz iki yüz doksan beş bölgesini önemseyerek takip etmemiz gerekiyor. Çünkü o bölge altına geçişlerden sonra geri çekilmenin derinleşme ihtimali çoğalabilir. Yapacağı tepkisi hareketlerde en yakın direnç bölgesi yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayıcı üç yüz yirmi sekiz on beş bölgesi. Bu bölge üzerinde kapanış durumlarıyla beraber yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimalini çoğaltarak bir sonraki direnç bölgemiz üç yüz otuz sekiz ve şablon bölgemizin üst noktası ve yakın hedef bölgemiz üç yüz altmış beş bölgelerinde test ettikten sonra kanal bölgemizin üst noktası dört yüz bölgesine kadar devam edecek yükseliş durumlarını gerçekleştirme ihtimalini üç yüz yirmi sekiz on beş üzerindeki kapanışlarla başlatabilir.
Nuh Çimento iki yüz otuz iki yetmiş yarı yarıya stop bölgemiz, iki yüz on bir yetmiş kesin stop bölgemiz arasında yatay süreç devam ediyor. Kısa tepkisi hareketler oluştursa da iki yüz otuz iki yetmiş yarı yarıya stop bölgemiz direnç olarak çalıştığı için o bölge üzerinde kapanışları sağlaması mutlaka gerekiyor. Üzerinde kapanışlar oluşmadığı sürece geri çekilmenin kesin stop bölgemiz iki yüz on bir yetmiş bölgesine devam etme ihtimaliyle karşılaşılabilir. iki yüz on bir yetmiş bölgesi altındaki kapanış durumlarıyla beraber şablon bölgemizin alt destek noktası iki yüz bölgesi en önemli destek noktası, çünkü bu bölge kısada yapmış olduğu dip bölge. Buranın altına geçişlerden sonra geri çekilmenin derinleşerek kanal bölgelerimizin ara destek bölgeleri yüz seksen ve alt destek bölgesi yüz yirmi beş bölgelerine kadar dahi devam edecek geri çekilme ihtimalleriyle karşılaşılabilir. O yüzden iki yüz on bir yetmiş bölgesi altındaki kapanış durumlarında kesin stop durumunu değerlendirip alt desteklerden lot çoğaltma işlemleri oluşturulabilir. Yapacağı tepkisi harekette iki yüz otuz iki yetmiş yarı yarıya stop bölgemiz üzerinde kapanışlar oluştuktan sonra bir sonraki ara direnç bölgesi iki yüz elli ve ara direnç yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayacağı yakın hedef bölgemiz iki yüz yetmiş beş bölgesine kadar oluşturacağı tepkisi hareketler gerçekleşebilir. Bu bölgeler üzerindeki kapanışla beraber yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesinde yükseliş durumunu şablon bölgemizin üst noktası üç yüz on ve kanal bölgemizin üst noktası üç yüz elli bölgelerine kadar taşıyan yükselişler oluşabilir.